Dikili'ye bağlı Bademli köyünde 73 yaşındaki Şenol Süzme dün akşam saat 21'den bu yana kayıp. Kendisine ulaşılamadı. Hem karadan hem denizden arama çalışmaları devam ediyor. Arazi oldukça geniş. Bu arada İzmir'den AFAD grubu geldi. Arama çalışmalarında devam ediyor. Ayrıca Dikili Kuzey Ege Arama Kurtarma Dikili temsilcileri çalışmalara devam ediyorlar, arama çalışmalarına. Bir taraftan drone'la arama çalışmaları devam ediyor. Köylüler, sevenleri, ailesi, jandarma, belediye her taraftan karış karış aranmakta. Bu saate kadar kendisine ulaşılamadı. Şu anda aramayı sonlandırdılar. Yarın yeniden arama çalışmaları devam edecek.
Ya görür, haber verir. Gece 5'ten sonra abi ya.
Yok sabah artık. Geceyi geçirsin sabah da beni gitsin.
Ama işte öyle bir şey olsa haber verirler.
Sabah işte inmesi için ya buradan böyle inmesi lazım.
<clears throat>
Anahtarın eşini almış mı yanına, anahtarın bir eşini?
Köprüye çıkması. Nasıl?
Evin anahtarının bir eşi.
Evden anahtarı yok. Almış anahtarları yanına.
Anahtarları almış.
Çünkü birinci kayıp bir adam anahtar almaz ya da montunu giyip gitmez.
Telefonu evde.
İskarpin ayakkabı giymiş.
Vallahi bilmiyorum ki ya.
Aynen.
Ama değil abi saat 9'dan beri yani. Nerede bu ya bu? Hadi 1 saat, 2 saat, 3 saat neyse. Çalıştığım yerde de 9'da kamera var. Müdüre adım yok abi. Sabah ben işe gidecektim ben. Bizim Arif'in kızı geldi, Eylem geldi. Amca dedi, amcamı gördün mü dedi. Dedim görmedim. Hemen abla giyindim. Yani iş yerindeki müdürü aradım. Ben de dedim ki yani ben işe gelemeyeceğim. Müdür dedi ki ne oldu abi dedi. Dedim böyle böyle abim kayıpmış, onu arıyoruz dedi. Tamam dedi, o zaman gelme dedi. O kadar.
Sizin abiniz mi bu?
Abim oluyor.
Yaşı kaç?
73 mü oldu? 74 mi öyle bir şey olacak galiba.
İsmi?
Şenol Süzme.
Şahan Şenol Süzmen.
Şenol Süzme. Süzme.
Kaç saattir kayıp?
Akşam 9'dan beri ya.
Akşam 9'dan beri.
Hı.
Köyün içinde mi kayboldu yoksa denizim?
Yok işte bilen yok. Gören yok, bilen yok.
Ha.
Telefonu evde. Paraları evde.
Evet.
Kilitlemiş kapıyı gitmiş.
Şu anda aranıyor.
Evet aranıyor yok işte. Yani benim yani gezmediğim yer kalmadı. Sandala gittim, sandalın içine baktım yok.
Evet.
Kışla'ya gittim. O bizim biraderin oğlu var, rahmetli oldu. Tolga'nın karşı. Oraya baktık yok. Bozdere'ye gittim, mezara gezdim yok.
Geçmiş olsun, inşallah bulunur.
Sağ ol inşallah ya.
Arama devam ediyor şu anda.
Evet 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 devam.
AFAD grubu aramayla devam ediyorsunuz.
Evet evet. Hep aynı biz arıyoruz baksana yok işte.
Ayağımdan soldan sola keçi yolundan Aydın Bey'in çeşmeye indim, Ilıca'ya gittim. Yolu takip ettim. Yani benden başka giden yok. Ben gittim, geri geldim. Sordum orada örsün şeylere, insanlara sordum. Yazıklara sordum, Çorumlu.
Hı.
Sordum onlara. Yani
Şey alacak mı?
Ahmet şimdi dönecek bana.
Hasan Dost. Şey ya.
Ha, Katıcı.
Katıcı Hüseyin. Ya Hüseyin abi.
Katıcının telefonu yokmuş. Şimdi Ahmet'i aradım ben.
Bende yok ya.
Benim bacanak oluyor. Onun ismi aklımda. Gittim baldızdan aldım telefonu. Ahmet onun yanına inecek. Ha, alacak. Beni arayacak şimdi.
Ya Allah.
Yani bulursa onu orada.
Çünkü o diyemenin yolu o.
Ben Nail Bey'in tepeye bakmadım. Hani senin hayvan bir aşağıya baktım çantallan yere. Çantallardan sonra Nail Bey'in o yere bakmadım. Bir de şimdi kösenin şey yok mu Nail'den arka tarafta.
He.
Oraya bakılmadı yani şeye çıkarken.
Limanın oraya gidelim. Limanın orada bir soralım. Çünkü tekne falan orada. Hayır, limana girmeden alan var canım orada, boş alan var. Hayır, kim orada oğlum kaybolabilecek. Yönü belli. Aynen öyle. Gören de yok. Hani bir gören biri olsa dese ki ya bu tarafa gidiyor dese insan yoğunlaşırız o tarafa. O da yok. Ailesinin dediğine göre yok. Bilmiyorum tabii yani geçen seneki sıkıntı doktor psikolojisi. Oradan korkmuyor. Ama bu sene yani.